Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Kamil Gülmez ve beraberindeki heyet köyleri ziyaret etti. Avanos ilçesine bağlı Çalış ve Kalaba kasabalarının yanı sıra Ayhanlar, Sarılar, Topaklı ve Paşalı köylerini ziyaret ederek halkın sorunlarını dinleyen İl Başkanı Kamil Gülmez ve partili yöneticiler halkın kendilerine olan ilgilerinden son derece memnun kaldı. Başkan Gülmez, Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetimi, Kadın Kolları Genel Sekreteri, Avanos İlçe Yönetimi ve Kadın Kolları Başkanı, Avanos İl Genel Meclis Üyesi ile birlikte Ayhanlar, Sarılar, Topaklı ve Paşalı köyleri ile Çalış ve Kalaba kasabalarını ziyaret etti. Halkımızın sorunlarını yerinde dinleyip bu konuda partimizin uygulayacağı politikaları anlattık. Halkımızın göstermiş olduğu yakın ilgiye teşekkür ederiz dedi.